Merhaba sevgili dostlar, ben Baransel. on dört Temmuz Pazar günü gündüz saatlerinde neredeyiz? Dereli'de Eğrianbar Köyü piknik eğlencesindeyiz. Kemerburgaz Kurt Kemeri'nde olacak kıymetli dostlar. Sizi sevgili dostlarımı oraya davet ediyorum. Çok muhteşem bir festival tadında bir piknik gezisi olacak. Ee, zaten Instagram'da, sosyal medyamda da afişlerini paylaştığım gibi oradan da takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Tüm yönetim ve başkanlarıma buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoşçakalın. Orada görüşmek
Merhaba değerli dostlar, ben Okan Karadeniz. on dört Temmuz Pazar günü Giresun Dereli Eğrianbar Köyü'nün düzenlemiş olduğu piknik gezisinde ben de sizlerle olacağım ve birçok sürpriz sanatçı da benimle beraber orada olacak. Horonlar, karşılamalar ve nice eğlenceli aktivitelerle orada görüşmek üzere diyoruz. Tüm herkes davetlidir. Sevgiyle, saygıyla kalın.
Evet, öncelikle herkese merhaba sevgili dostlar. Ee, Allah izin verirse on dört Temmuz Pazar günü e, Kemerburgaz'da e, on sekizinci düzenlenen Giresun Dereli Eğrianbar Köyü'nün piknik eğlencesi olacak. E, nasipse biz de orada olacağız. E, tüm sevenlerimizi, tüm Giresunları, tüm Eğrianbarları, köylerimizi oraya bekliyoruz. E, bugün de emeği olan değerli başkanım Turgay Çamcı'ya ve yönetim kuruluna ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah e, güzel bir şekilde güzel bir pikniğimiz olacak. Herkesi oraya bekliyoruz. Saygılar.
Kıymetli hemşerilerim, Giresun Dereli Eğrianbar Köyü'nün on sekizincisini düzenlediği bu güzel piknik gezisinde sürpriz sanatçıların da bulunduğu bu güzel organizasyonda ben de yer alacağım. Siz kıymetli hemşerilerimi ve takipçilerimi bu güzel etkinliğe bekliyorum. Hoşça kalın. Horon halkasında görüşmek üzere.